Kıymetli arkadaşlarım, hepinize selamlar. ALES D G S kitap tanıtım ve ders çalışma sistemi hakkında bahsedeceğimiz bazı şeyler var. O yüzden bu videoyu çekiyoruz arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz YouTube videoları, hani yıllardır yaptığımız YouTube videoları, ücretsiz videoları arkadaşlar size sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki bunun yanında videoları takip etmeniz için bir arkadaşlar ALES D G S video ders notumuz var ve soru bankalarımız var. Bunlardan bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size. Şimdi YouTube videolarında arkadaşlar en iyi şekilde faydalanabilmeniz için muhakkak bu ALES D G S video ders notuna entegre çalışıyor olmanız gerekiyor. Çalışma sistemimiz şöyle. İlk videomuzda yani e, işte oynatma listemizin ilk videosunda hangi konudan kaç soru geliyor bu açıklamaları size orada yapmıştık. Şimdi bu dersleri nasıl çalışacağımızla alakalı arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Öncelikle videoları izleyin arkadaşlar. Mutlaka konu ne olursa olsun. Yani bir konuya hakimseniz bile aynen kendinizi sınıftaymış gibi hissedin. Önce hoca dersi anlatır, sonra not alırım mantığıyla hareket edin. En güzel ders çalışma sistemi odur. Önce arkadaşlar videoları izleyin konu konu. Videoyu izledikten sonra her konudan sonra arkadaşlar video ders notunu açın. Kendiniz bir tekrar çözmeye çalışın. En iyi şekilde buradan bu şekilde faydalanırsınız. Yani burayı ben açayım, soruları çözeyim çözeyim, sonra açayım, işte hangi soruda takıldıysam onun çözümüne bakayım demek yerine mutlaka en kolay soruda bile size öğreteceğimiz bir şey vardır. Videoları bağımsız şekilde izleyin. Daha sonra video ders notunuzu alın. Çözün arkadaşlar. Yapamadığınız olursa tekrar oraya dönün. Bunu bitirdiniz. Konuyu izlediniz. İşte video ders notuyla işiniz bitti. Daha sonra arkadaşlar soru çözeceksiniz. Bakın burada D G S için soru bankası, ALES için soru bankası, ayrı ayrı kitaplar. Bazen soran oluyor, hocam ben ALES kitabınızı bitirdim. Sorularınız çok güzel. D G S'yi de alayım mı diye soruyorsunuz. Almayın arkadaşlar. Çünkü içerik büyük oranda artık birbirine benzer olduğu için aynı soruları çözmeyin. Tabii ki farklı noktalar var ama büyük oranda aynı soru bankaları. Arkadaşlar içerik olarak da farklılıklar da var ama ortak noktalar da var. Ha, başka bir soru bankası çözmek istiyorsanız gidin K P S S için çıkardığım soru bankasını alın arkadaşlar. Onda da yüzde yüz bunlardan farklı sorular var. Yani ALES'e mi hazırlanıyorsun? Bu kitabı bitirdim, bir kitap daha çözmek istiyorsun. Git Deniz Hoca'nın K P S S soru bankasını al. D G S'ye mi hazırlanıyorsun? Bu kitabı bitirdin. ALES'i alma, git K P S S kitabını al diyorum. Tamamdır. Soru bankalarını böyle konu konu ilerleyin arkadaşlar.
Bu soru bankalarının çözümleri kitabın içerisinde arkadaşlarım ve gayet ulaşılabilir şekilde hani testi çözüyorsunuz. Hemen arkasına arkadaşlar hani ilerlemiyorsunuz. Bir, bir yaprak test, bir yaprak onun çözümü şeklinde her ikisi de aynı sistemle ilerliyor sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bunları bu şekilde açıkladık. Ve arkadaşlar ALES D G S'nin olmazsa olmazı en önemli noktası arkadaşlar sayısal mantık diyebiliriz. Bakın artık günümüzde D G S'de on sekiz on dokuz soru, on yedi soru civarında bir sayısal mantık ve ALES'te yirminin üzerinde yirmi yirmi bir civarında bir sayısal mantık sorusu geliyor. Tablo grafik sayısal mantık olarak arkadaşlar bu kitabı size kesinlikle öneriyorum. Kitabın tamamı çözümlü, çözümleri içerisinde arkadaşlar. Peki kitabın içeriği nasıl? Kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Çıkmış sorularla zenginleştirilmiş. Bakın mesela grafik yorumlama, tablo okumadan altı tane test var. Bakın yedinci test K P S S çıkmış sorular, sekizinci test D G S çıkmış sorular ve dokuzuncu test ALES çıkmış sorularla zenginleştirilmiş. Peki bu çıkmış sorular kaç yıllık? Son yıllarda çıkan arkadaşlar sorular diyebiliriz. Son üç dört yılın sorularına burada ulaşabiliyorsunuz ekstradan ve hepsi çözümlü. Aynı şekilde sayısal mantık kısmında bakın on bir test var. Sonra on ikinci test K P S S, on üç D G S ve arkadaşlar on dördüncü test ALES. Yani bu normal testler on üç on beş soruluk kısımlar ya. Çıkmış sorular arkadaşlar hani otuz soru, kırk soru, elli soru konuya göre bir sürü soruyla burada konuyu pekiştirmiş olacaksınız. Çıkmış soruları da arkadaşlar hani neredeyse çözmeniz gereken bütün çıkmış sorularda yine bu kitabın içinde muhakkak muhakkak alıyoruz bu kitabı arkadaşlar. Tamam mı? Diğerlerini de aynı şekilde. Şimdi bunların dışında arkadaşlar şu anda elimde olmayan bir de ne var? Deneme sınavı. Yani K P S S, <clears throat> özür dilerim, D G S'ye hazırlanıyorsanız hangi kitapları almanız gerekiyor? Videoları takip etmek için video ders notu, soru bankası, soruları çözmek için çözüm soru bankası, sayısal mantık kitabı ve arkadaşlar çıkacak altılı deneme sınavı kitabı. Tamam mı? Bakın şunu zaten arkadaşlar video ders notunu videolarda izliyorsunuz. Şu iki tane ürünün arkadaşlar çözümleri, bakın çözümleri kitabın içinde, tamam mı? Şu deneme sınavları ise arkadaşlar özellikle ben deneme sınavlarını yıllardır video çözümlü yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada altılı deneme sınavları video çözümlü olacak arkadaşlar. Tamam mı? Henüz bunlar matbaadan gelmediği için bunların görselini sizle paylaşamıyorum. Şimdi ALES'te yine video ders notu, yine soru bankası ve sayısal mantık arkadaşlar zaten ortak kitaplar bunlar söylediğim gibi. Yine bunların arkadaşlar çözümleri kitabın içerisinde şu ikisinin. Yine ALES için altılı deneme sınavı arkadaşlar ne olacak? Video çözümlü olacak. Tamamdır. Yani Kitap tanıtımımız bu şekilde arkadaşlar. Çözmeniz gereken D G S için dört tane ürün var. Hiçbirini ayırt etmeden dördünüzü de, dördünü de çözmenizi tavsiye ediyorum. Yine ALES için de aynı şekilde arkadaşlar. Tamam. Peki nasıl çalışacağız? Özellikle D G S'ye hazırlanan öğrenciler daha uzun metrajlı bir süre çalışıyorlar. ALES için arkadaşlar hani yılda birden çok kez, üç kez yapıldığı için şu anda <clears throat> en azından öyle. Daha kısa süreli butik çalışmalar yapıyor öğrencilerimiz. Özellikle arkadaşlar o süreçlerde biraz daha uzun mesai yaparak bu seriyi tamamlamanızı istiyorum. Muhakkak videoların hepsini izleyin. Soru bankası ve sayısal mantık soru bankasındaki soruları çözün ve deneme sınavlarıyla pekiştirin arkadaşlar. Şunu tekrar söylüyorum. Sayısal mantık kitabımızda tablo grafik ve sayısal mantıkla alakalı son üç dört yılda çıkan bütün sınav soruları konularına göre ayrılmış, tek tek çözülmüş arkadaşlar. Yani burada sadece bir sayısal mantık kitabı çözmüyorsun. Çıkmış soruları da çözüyorsun. Bu da sizin için artı bir avantaj sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yani videoları bu şekilde izleyelim. Önce video izleyelim. Sonra video ders notundan soru çözelim arkadaşlar. Tamam mı? Yapamadıklarımızda tekrar videoya dönelim. Çözümlü soru bankalarını mutlaka süre tutup çözelim arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle bakın bu videoları izlerken değil de video ders notu ayrı, soru bankalarını ayrı çalışın. Soru bankalarında süre tutarak çözün testleri. Süre tutmak çok önemli arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M size kitapçığı verip hadi yavrum şunu çöz, istediğin zaman getir demiyor. Size bir süre veriyor. O süre içerisinde o soruları yetiştirebilmeniz için o alışkanlığı kazanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da süre tutarak soru çözmekten geçiyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Konu videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.